İşçiye, memura ve emekliye %9.8 zam beklenirken, vergi, harç ve değerli evraklara %36.20 oranında artış uygulanacak olması ne anlama geliyor? Hal böyle olunca, işçi, memur ve emekliye %9.8 artış öngörülmesi adil olur mu? Geçenlerde AK Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, Samsun'daydı. O da dar gelirlinin yaşadığı sıkıntıları biliyordu. Alım gücünü ileri ve yukarı çıkarmak için düzenlemeler yapmakla yükümlüyüz, demişti. İğneden ipliğe her şeye zam gelmişken, enflasyonun çok altındaki bir iyileştirme, nasıl iyileştirme olacaktır? Vatandaş, gerçek enflasyonu çarşıda pazarda hissederken, dünyada olup bitenin de farkında zaten. Yani, gizlenecek bir durum yok. Kasım'daki enflasyon oranı, Aralık ayının başında, TÜİK tarafından belirtilen tarihte açıklanacak. Bilindiği gibi, enflasyon, Ekim ayında %2,39 artarken, yıllık bazda da %19,89 olmuştu. Yurt içi üretici fiyatlarında da enflasyon oranı %46,31 olarak gerçekleşmişti. Kasım ayı enflasyon oranında büyük artış olacağını şimdiden gördük zaten. İşçi ücretleri ile memur ve emekli maaşlarındaki artış, söz konusu değerler üzerinden hesaplansa bile öngörülen %9.8 zam oranı, az kalmayacak mı? En düşük işçi, emekli maaşları da ortada. 2001 yılı öncesi emekli olan işçiye 2233 lira, 2001 sonrası emekliye de 1500 lira maaş verilmesi de başlı başına bir haksızlıktır. 2001 yılı sonrası için bir intibak uygulanmadığı takdirde, aynı işi yapıp, aynı prim ödeme gününe sahip olanlar arasındaki fark, en düşük ücrette neredeyse %50'ye ulaşmaktadır. Hükümet, işçi, memur ve emekli maaşlarını iyileştirirse, hem bu adaletsizlik ortadan kalkar hem de geçim sıkıntısı içindeki insanlar bir nebze rahatlar. Bir yandan pandemi, diğer taraftan geçim derdi, millet gerçekten de bezdi. Allah, sıkıntı içinde kıvranan herkesin yar ve yardımcısı olsun.